Peki burada kim var dersin? Burada da babam var. Aç bakalım.
Ne diyordum?
Bak bu da babam.
Ne? Ne diyordum?
Ne?
Ne diyordum?
Ha, sana saldırdı.
Ha, saldırdı bana.
Ay canım benim ya. Kıyamam ben sana.
Ben de ne yapayım abi, ittim.
Aa güzel oldu.
Çok pişman oldum sonra. Düştü aşağı çünkü yani.
Helal olsun ama dur daha bitmedi. Benimle sarılmakla yetinmeyeceksin.
Ne?
Gel gel gel.
Pişman oldum.
Gel böyle yakışıklı 32 yaşında delikanlı bulmuşlar.
Anne kısar mısın şu televizyon sesini biraz ya? Senin kulaklarına zararlı değil mi bu kadar ses?
Ailesi bırakır mı? Dayımızı alalım önce.
Ayol benim kulaklarım duymuyor.
Dayımız Mustafa Şentürk. Seni kucaklamak için kalktı sabah izledi kalktı geldi.
Ne diyordum?
Bak bu dayın.
Pişman oldum.
E işte bak yani.
Sarıl dayına sarıl.
Yazık, evliliğini kurtaracağını çocuğu bir de camdan aşağı atıyorsun.
Ayol sen kendi evliliğini batırmışsın, başkasınınkini kurtarmaya çalışıyorsun.
Ali Şentürk efendim.
Onun kendine fikri yok, aklı yok.
Alkışlarla dedemizi de alalım stüdyomuza.
Fikriye teyze, senin kulaklar bir tek televizyonu duymuyor maşallah.
Aa dedeye bak.
Ben gidiyorum. Gideyim.
İnönü siyaseti bunlar. Oradan laf yetiştiriyor. Koca Fikriye uyuz oldum. Bu arada Cihan'ın telefon kayıtları temiz çıktı abi.
Ha, al bak işte. Demedim sana, masummuş çocuk işte.
Bilmiyorum Dilek.
Bana bak. Doğum gününü onu da getir, tamam mı? Evde bırakma.
Bakarız.
Esra, ben Engin'in beni neden terk ettiğini öğrendim.
Değil mi? Niyeymiş?
Gel.
Komiserim, söylediğimiz şahısla ilgili telefon kayıtları.
Sağ ol Adem. Sana da zahmet oldu.
Estağfurullah komiserim.
Tam tahmin ettiğim gibi. Kızları başka telefondan arıyorsun ha Cihan Efendi? Çakal. Çakal.
Bak siz beni öyle bir hale sokacaksınız ki o Metin'i de Engin'i de çektireceğim merkeze. Öyle bir cavlatacağım ki bakın karılarınızı aldatmak öyle olmaz böyle olur diye göreceksiniz siz de.
Engin'imi cavlatma olur mu? Onun hakkını başından alan kadını merkeze çek.
Ya sen nasıl saf bir çocuksun Dilek?
Ben Engin'in telefon rehberine baktım. S harfli bir kayıt vardı. Kadın kesin o.
S. Kim ki S?
Bilmiyorum ki.
Numarasını gördün mü?
Ha, göremedim ya. Tam bakıyordum uyandı, ben de korkudan kaldırdım telefonu.
Bana bak. Bu S Seray olmasın?
Ay yok artık.
Niye yok artık? Niye? Bu kadın senin peşinden dolaşmıyor mu kuyruk gibi beni affet beni affet diye ha? Takipler filan.
Aslında bir şey söyleyeyim mi sana? Ben gittim kırmızı ayakkabıyı gösterdim. Bir parladı bu, bulacağız o kadını falan diye.
Ben sana söyleyeyim, panik emareleri bunlar.
Kız sahi mi?
Öyle.
Zaten soruyorum ona, diyorum ki yani niye beni sürekli affet diye yalvarıyorsun diyorum. Yani o da diyor ki işte ben sana zamanında kötü davrandım falan diyor. Yani bu kadın hayatı boyunca herkese kötü davranmadı mı? Yani niye benden özür diliyor? Niye af diliyor?
Ah ben sana söyleyeyim kızım. O S muhtemelen Seray çıkacak, bak gör.
Doğum gününe de geliyor biliyor musun?
Güzel, çok güzel. Biz de gözümüzü dört açarız. Eğer bir kabahati varsa muhakkak açık verir, ben sana söyleyeyim.
Verir değil mi?
Bunu bil, verecek.
Tamam. İzliyoruz Seray'a. Soğumuş kız çay.
Hadi yenile. Sen gör bak akşam ne oluyor. Sen gör.
Usta bir yardım etme sana zahmet.
Ya ben ne kadar ya, ben ne yaptım ya? Ben gerçekten iyi değilim galiba ha. Eyvallah Arsa.
Hayatım, siz de her şeye inanıyorsunuz ama yani. Birbirinizi gazlıyorsunuz. Bana da inanmıyordun hani?
İnanmamakta haklı.
Hayırdır Murat komiser?
Esra, bu herif sana yalan söylüyor.
Ne oluyor sana ya? Ha? Ne ayaksın sen?
Kalk sen, ben göstereyim sana ne ayağı.
Ya saçmalama ya. Ya ben seninle ne konuştum ayrıca? Ne yapacaksın? Bu sakat haliyle adamı mı döveceksin akşam akşam?
Ne sakat ya? Sakat falan değil bu herif. Bu herif seni aldattı, şimdi de sakatım deyip yalan söyleyip aldatmaya devam ediyor.
Esra, bu herif manyak. Büyük ihtimalle de sana aşık. Bizi ayırmaya çalışıyor.
Senin gitarını ağzına sokarım akor basın.
Ya ne yapıyorsun ya? Bir dur ya. Ne yapıyorsun abi, git.
Sana ispat edebilirim.
Ya hala konuşuyorsun oğlum, bir sus sus sus. Hadi abi. Eyvallah.
Psikopat bu herif ya. Rahatsız ya.
Millet akıllı ya, biz deliye hasret anasını satayım. Dur bandajın.
Psikopat herif ya, rahatsız.
Ne yapıyor bu ya? Sen bak gör ben ne yapıyorum.
Esra ne yapıyor bu? Psikopat öldürecek beni Esra. Esra vursana şunu.
Dur!
Esra! Esra!
Sen ne aşağılık, ne şerefsiz bir adammışsın ya. Sen bana bunu nasıl yaptın abi? Bu nedir ya? Sen ne yalancı, ne üçkağıtçı herifmişsin be.
Mecburdum be Esra. Başka türlü yakınımda olacak mıydın? Yalan da olsa yanımdaydın ya. Seviyorum seni kızım.
Ulan sen ne yüzsüz bir adamsın be.
Sen bir sus.
Sustum.
Sen de boş konuşma.
Ya kızım, Gör halimi işte Allah aşkına affet bir ya.
Şişt dokunma bana be. Ben ne olacağım ya? Ben ne olacağım? Ha? Sen günlerdir bana vicdan azabı çektiriyorsun oğlum. Eziyet ediyorsun bana, hizmet ettiriyorsun bir de. Sanki bir de aşkımdan ölüp bittiğin de yok. Kullanıyorsun beni düpedüz ya.
Seni bu durumdan kurtardığım halde bana da sus diyorsun.
Murat komiser, susar mısın?
Bu nispeten daha kibar oldu.
Ama yeter artık ya. Ben bu evliliği kurtarmak için uğraşıyorum. Bir adım da sen atsan.
Bak Cihan bir de zeytinyağı gibi üste çıkmaya çalışma, o bacağını gerçekten kırarım.
İşte şimdi anladığı dilden konuşmaya başladın. Ama beni de takdir etmek lazım. Nasıl çıkardım herifin ipliğini pazara?
Aferin. Şimdi gider misin? Bir git abi. Bir gidin ya.
Ya sen hakikaten nankör bir kadınsın.
Duydun Esra'yı. Gitsene kardeşim.
Ben şimdi sıkarım kafana ha.
Yılan kadın ya yılan. Ah Dilek. Saf saf safsın çünkü safsın. Ya sen nasıl safsın Dilek ya? Nasıl kandın ya? Sinsi sinsi ya. Sinsi sinsi sızdı aramıza kadın. Yardım edeceğim ben sana. Ha. Koca ayaklı. Seray'la. Seray ya. Koca ayaklı. Allah'ım. Allah'ım inşallah Engin'de. Canım, hoş geldin.
Ben evlenmekle dünyanın en büyük hatasını yaptım.
Aa. Yaptın. Hadi buyur bakalım. Tut düşme. Atıştırıyordum yani içim kıyılmış.
Oh, ben evlendiğim adamı zerre kadar tanımıyormuşum.
Ya öyle deme. Siz aşıktınız birbirinize.
Ben bu Tonga'ya nasıl düştüm abi? Bir de polisim ha. İnsan sarrafı geçiniyoruz.
Ne malum canım.
Cihan'ın ayağı gerçekten kırık değilmiş biliyor musun? Ya bakarsın öyle. Herif resmen salak yerine koydu beni. Üzerine araba sürülünce topukları vura vura nasıl kaçtı sen bir görsen.
Kız adamın üzerine araba mı sürdün sen?
Ya Dilek konu o değil abi. Adam benim zekamı hafife aldı. Beni salak yerine koydu. Sahtekarlık yaptı ya. Ben boşuyorum abi bu adamı. Boşayacağım yani.
Ya çocuk senin dikkatini çekmeye çalışıyor. İlgi bekliyor. Senin gözünün içine bakıyor. Yani sen daha ne istiyorsun ya?
Ya of Dilek of.
Bana bak. Sen bu adamı seviyor musun?
Ha bayağı oflatacağım beni sen bu akşam. Of yani.
İki kere ofladığına göre seviyorsun. Bak o adam seni çok seviyor. Seni elde etmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Gözünün içine bakıyor. Ya benim gibi olsaydın ne yapacaktın?
Ne yapacaksın? Benim yaptığımı yapacağım. Vuracaksın kıçına tekmeyi.
Benim kıçıma tekme atıldı ama. Hem de kim için? Seray.
Hayır bir dakika. Onu daha bilmiyoruz hanımefendi.
Biliyoruz artık.
Nasıl bilmiyoruz ya? Demedi mi iş konuşuyorduk orada diye?
Ya tabii iş konuşuyorlar. Ben doğum gününden sonra Seray'a gittim özür dilemek için. Evindeki giyinme odasında o ayakkabının tekini buldum ben.
Sen şaka yapıyorsun. Vay eski kaşar.
Hem de nasıl kaşar. Ay bu kez kesin Engin. Bana bak. Öldürmezsin değil mi kocamı?
Ya bir git Dilek Allah'ını seversen. Zaten cim tepemde hiç garanti veremem ha.
Kız çok seviyorum ya. Güzel adamdır benim kocam. Ben yaşadım onunla senelerce ya bilirim. Kocam o benim ne olursa olsun ya. Aa, abla.
Dilek. Abi ne?
Aa, hayırdır sende bir hal var.
Hayırdır ya? Çifil çifilsin.
Hayır, hayır, çok hayır.
Aha buldum. Bizim yapamadığımızı yaptı herif paketledi. Vurdum de ne olur ya.
İyi. Kız bunun neresi hayırlı haber?
Hayır vallahi.
Tamam, bir durun. Vereceğim haber bu değil.
Ama daha bomba.
Şaka yapıyorsun. Seni yerim. Kız teyze oluyorum, teyze teyze. Olacağım.
Ya yerim sıcak bastı bana şu an.
Ay sonunda gel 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 gel.
Ay
Gel anlat. Ay çok sevindim. Yalnız bir dakika şunu sormam lazım. Bebeğin babası kim inşallah?
Çüş. Münasebetsizin sorduğu soruya bak ya.
Ay ne alakası var ya? Benim de hayatta böyle temennilerim olabilir arkadaşım.
Yani Esra'cığım seni hayal kırıklığına uğratacağım ama çocuğun babası hala aynı.
Ben çok sevindim valla, sen ona bakma ya.
İhanet mağduru evlilikler, kırık dökük hayaller, daha daha
Çok kırgınım.